Evet minişlerim, bugün nasılsınız bakalım? İyiyiz anne, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Bugün sizlerle slime üzerinde zıplama oyunu oynayacağız. Yaşasın, yaşasın, çok eğlenceli olacak. O zaman haydi bahçeye bakalım. Hadi minişlerim, yarım saatimiz var. Biraz hava almış olursunuz. Pembe de zıplayacağım. Ben yeşilde yeşilde. Evet, hemen ben zıplayacağım. Hop hop, ben çok güzel eğleniyorum. Uhu, pembede de zıplamak istiyorum ama birazcık yeşilde de zıplayayım. Uhu. Ay çok eğlenceli. Hadi kardeşim sen de gel. Beraber pembede zıplayalım. Tamam, geliyorum. İlk ben geleceğim. Uhu, şimdi ben geleceğim. Hup. O zaman hadi beraber çıkalım. Hemen ben de geliyorum. Uhu, hup. Hadi buradan sırayla yeşile geçelim artık. Pembede çok oynadık. Hop, ben geldim. Sıra bende. Hop, beni unuttunuz. Ay burada da çok eğlenceli bura. Ay ben buraya battım. Anne, anne kurtar beni. Anne, anne ben buraya battım, yardım et. Dur kardeşim, annemizi çağırırız. Anne, anne. Hadi bakalım, sizi sırayla çıkarıyorum. Ay bura batmış. Şöyle. Ay. Ay pembeyle karışmış bu yeşil. Ben de çıktım ama ayaklarım battı. Ay benim de. Ay çok kötü. Minişlerim, artık eve gidelim mi? Ne dersiniz? Ama anne ben bir şartla. Eve gidince banyo yapacağız. Neymiş bakalım şartınız? Ay anneciğim, bizim canımız çok tatlı çekti. Bize eve gidince tatlı yapar mısın? Tabii ki olur benim tatlı minişlerim. Ne tatlısı istersiniz bakalım? Anne, puding yapar mısın bize? Evet anne, evet, puding istedi canımız. Tamam, hangisinden olsun bakalım minişlerim? Ben çikolatalı istiyorum. Ama ben muzlu istiyorum. Ama karar verin minişlerim. Anne ne olur çikolatalı. Hayır, muzlu. Minişlerim, bu böyle olmayacak ama karar verin. Ben küstüm. Ben de küstüm. O zaman hem muzlu hem de çikolatalı yapalım, ne dersiniz? Süper. Çok teşekkürler anneciğim.
Evet, pudingi tencereye dökelim. Ocağımızın altını yakalım. Evet, sütümüzü tencereye dökelim. Karıştırmaya başlayalım. Şimdi de kaynamasını bekleyelim. Evet, pudingimiz kaynadı minişlerim. Anne, çok lezzetli görünüyor. Evet, çok lezzetli görünüyor. Sizler daha tatlısınız, tatlı görünüyorsunuz minişlerim. Minişlerim, pudinglerinizi süslemek ister misiniz? Evet anne, ben sarı şeker istiyorum. Ben renkli renkli. Ben de siyah şeker istiyorum. Çok güzel oldu anne. Artık yeme vakti. Hadi odamıza gidelim. Tamam sevgili minişlerim. Siz böyle uslu durursanız canınız ne isterse yaparım. Hadi yiyelim bakalım. Nom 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 nom. Anne, çok lezzetli olmuş. Sen dünyanın en iyi annesisin. Sizler de dünyanın en tatlı bebişlerisiniz. Tatlıları bitirip hemen yatmaya. Tamam anneciğim, sen nasıl istersen. Hadi kardeşlerim yataklara. Tatlı rüyalar.